Evet, bugün size kar manzarasıyla merhaba diyelim. Lapa lapa kar yağışı var şu an. Kocaman görünüyorlar. Videoda öyle görünüyor mu bilmiyorum ama. Normalde market gezmesi yapacaktım bugün ama bu havayla çıkmam mümkün değil. Yani oğlumu da bırakabileceğim kimse olmadığı için evdeyiz artık bugün. Senin hala uykun yok mu ama? Hı? <laughs> Hadi gel uyuyalım beraber. Gelir misin oğlum? Gelmeyecek misin? Bu omuz işi nereden çıktı böyle anlat. Allah Allah ya. İyi tamam, otur sen. Ben de o zaman bir şeyler yapayım, tamam mı? Uykuya yenik düştü. Nerede oğlum? Ama bana bakar mısın? Hayır. Yapma. Hayır. Lütfen oğlum. No. Monsteram ölüyor a dostlar, ne yapmalıyım, bilgisi olan var mı ya? Böyle kuruluklar, şöyle sararmalar var etrafında.
Yani internetten okuyorum. Her bir bakımı yaptım. Yapraklarını temiz tutuyorum. Nemli tutuyorum. Yani suyunu haftada bir ya da en fazla kuru ortamda olduğu için 2 veriyorum. Aslında yeni gelen bebekler de var ama öncekiler hep ölüyor ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Yerini değiştirdim. Mutfağa aldım. Belki nemli ortam seviyordur burayı. Hoşuna gider diye ama aynı hala sararmalar devam ediyor. Videom kesildi ya. Kaydetmedi üstelik de. Ne yapalım, baştan çekemeyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Bugün bakım günü olsun demiştik. Bakım günü. Önce yüzümü yıkadım. Sonra bunu sürdüm. Saf kil detoks jeli. Şimdi bunu biraz masajda yedireceğim. Ondan sonra temizleyeceğiz. Şöyle bir kademe arttırıyorum sadece. Zaten sürdüğüm kısmı hızlandıracaktım. İyi oldu, gitti yani. <laughs> İçinde kömür bulunuyormuş. 3 saf kil ve kömür. Sabun içermeyen nazikçe temizleyen doku diyor. Yani hassas ciltler bence çok güzel kullanabilir bunu. Ay gösteremiyorum da ya. Şöyle. Bunu çok tutmaya gerek yok. Yıkayacağım şimdi. Sonra bu maskeyi yapacağım. İçinde kolajen, hyaluronik asit, Q10, vitamin E falan bulunduğu için çok güzel yapıyor. Benim şu sivilce yaralarım, izlerim var. Onları giderecek inşallah. Zaten sürdüğünüz andan sonra anlıyorsunuz. Çok güzel ya. Hani anlatılmıyor buradan. <laughs> Benim yüzümde görmeniz lazım. Pembe bir maskeye dönüşüyor. İlk sürerken beyaz. Şimdi yüzümü bir yıkayayım. Tertemiz. Şimdi bu maskeyi uygulayacağım.
Azaltmışım zaten. <laughs> Şurada pembe, evet. Çok ince sürülecek bu, böyle kalın değil. Şu sivilcelerin olduğu bölgelere sürelim daha çok. Evet, şimdi bunu kuruyana kadar cildimizde bekletiyoruz. Şöyle sürmediğim bir yer varsa oraya da süreyim. Kuruduktan sonra yıkayacağız. Ondan sonra da güneş kremimi süreceğim. Bir tutamadım. Şunu sürüyorum. <laughs> Ay, dudaklarıma sürmüşüm ya. Maskemiz kuruyana kadar bir kahve yapalım o zaman. Sana puan muan vermiyorum. Köpüğü bile tam tutturamadın. Bu ne kız, martı mı? Ya Allah. Neyse, kahvemizi içelim, görüşürüz. Kurudu, şöyle dökülüyor. Tabii videoda görünmüyor ama bayağı pul pul dökülüyor. Şimdi yıkayacağım onu. Şimdi de güneş kremimi süreceğim.
Şimdi gelen kargolar var. Onları göstereceğim oğlum müsaade ederse size. Şöyle önce kendi aldığımı göstereyim. Kotondan ceket şeklinde. Gömlek ceket diye geçiyor sanırım. Şöyle tekerle göstermek de zor. Şöyle yandan cepleri var. Üstlerinde cepleri var. İki tarafında da aynı şekilde. Biraz büyük almışım ama geri iade etmek istemiyorum. Şuralardan biraz daralttırırım herhalde. Bu şekilde oğluma aldıklarımı göstereyim. Açtım, merak ettim. <laughs> Aldığım şeyi unuttum. Şöyle bir yağmurluk aldım sarı. Aa, çok güzelmiş. Oğluşum bak bir senin. <laughs> İçi de güzelmiş oğlum. Çok kalın değil bence, tam yazlık yani. Böyle ilkbaharda, yağmurlu havada falan giydirmelik. Soğuğu çok önleyeceğini düşünmüyorum ben. Neyse, bu kadar. Şöyle bir tişört aldım. Bunlar indirimdeki ürünlerdi. Bu değil de şu şortla tişört. Ay, poşet elime yapıştı. Şöyle. Artık ben 24-36 almışım. 3-4 yaş alıyorum. Bu LC Waikiki'nin ürünleri biraz daha büyük olduğu için bu şekilde aldım ama normalde 3-4 yaş giyiyor. Diğer kalıplara göre yani. Bu da şortumuz. Ha, cepli değilmiş oğlum bu. Cepli zannetmiştim ama. Bu kadar. Evet, oğlum da ikinci uykusuna geçti. Videoyu burada bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.